Merhaba. Beni görüyor musunuz? Bu benim kardeşim. Adı da Hazal'dır. Çok yaramazdır. Benim bir de resim çeken, yani böyle bir babam vardır. İşte bu da benim bebeğim. Hakan.
Adı ne bebeğin?
Adı mı ne? Ay Hakan diyorum ya.
Hı hı. Bitti.
Adı mı nedir?
Hı.
Adı onun, bu kızdır. Adı da Ayşegül'dür.
Peki şu küçük kız ne yapıyor? Ha?
O küçük kız benim kardeşimdir dedim. O da hep çok yaramazdır. Yani her şeyi karıştırır.
Pek yaramazmış gibi durmuyor. Baksana şuna hiç. Değil mi?
Ama siz evde görseniz, yani başkaları olunca böyle hep sakin sakin durur.
Hı.
Ama eve gelince bir yaramazlık yapar ki.
Şu kız.
Benim